Birlikte e, Minecraft oynayacağız. Burada ne var la böyle? Ama bu ne?
Ben de bilmem.
Bir kırayım mı?
Şey. Bana ne?
Ana sandık çıktı. Emo çabuk gel Emo. Emo çabuk gel sandık.
Tamam hemen geliyorum. Bir dakika.
Koş lan.
Oğlum şey çıkar diye. Baby Handau.
<laughs> Lan yeter artık.
<laughs> Aa.
Lan beni niye öldürüyorsun?
<laughs> Aa ben ölm... Oğlum.
Tek vuruşta öldüm lan. Açtım.
Oğlum.
Çok iyi lan.
Oy. Ben şu ekmekleri alayım da yerim şimdi.
Dur ver ben de şu yatağımı alayım. Sonra ee, la bak döverim <laughs> seni.
Bana da orada yatak var. Bana da orada yatak var.
La Ema bak döverim seni.
Bana da orada yatak var.
Ya Ema yatağı ben koydum. Ben nerede uyuyacağım biliyor musun? Burada.
Baby Handan.
Ben orada uyuyacağım.
Baby Handan.
Ev yapacağız mı?
Yapacağız.
Tamam o zaman ben bu yatağı kırıyorum. Çabuk ev yap. Şuraya. Dur hatta ben yapayım. Hı.
Baby Handau. Han han handau handau.
Yünlerden ev yapıyorum.
Tamam.
Emo yünlerden <laughs> ev yapıyorum. Ya bak döverim ha seni artık. Bak çıkarım oyundan.
<laughs> Ağlama hadi oyna. Ya ben şu ağacı bir
Uçamıyorum da var ya.
belki bir şeyler çıkar. Aha çıktı.
<laughs> Ne çıktı?
Fidan. Ne çıkacak ağaçtan? Elma mı bekliyorsun?
<laughs> Evet.
Sen onu rüyanda alırsın onu.
Sen öyle san.
T N T T N T T N T. Ne oldu?
<laughs> Cama gerek yok. Zaten cam koymamışlar. Zaten beş T L'ye açtık bu şeyde. Odayı da.
Ayaz yeter.
Ne oldu?
Bak.
beş T L'ye açılan odadan daha ne bekliyorsun?
Bak döverim. Handav handav. Handav handav handav. Ha handav.
Evin girişi nerede olacak biliyor musun?
Bana ne? Ne bileyim ben.
Aa!
Aha.
<laughs> Ya bak evin girişi buradan gireceksin.
Akşam oluyor.
<gasps> Emo! Emo!
Kim o?
<laughs>
Yeah.
Kendim, kendim düştüm artık nasıl düştüysem. Ev o yüzden birazcık kötü olacak.
Baby han handau.
Hem bak evin girişi bak buradan. Gördün mü?
Ya abi büyük yapmayalım.
Zaten
Ha sende yün var.
bir tane <laughs> var.
Nasıl olur?
O, diğer tüm yünler aşağı düştü.
Bu ne? Ha kar topu.
<laughs> Bence evin girişi hiç buradan olmasın.
<laughs>
Ayaz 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 zombi zombi zombi.
Yemin et. Gel gel. Gel baba Piro gel gel. Ama bence direkt uyuyak.
İşte.
Benim yatağım da gitti.
Abi ben kendimi korumaya aldım, hadi görüşürüz.
Ema, Ema, Ema.
Hapuş.
Ema senin ben ağzına sıçayım.
Hapuş.
Ema,
Hapuş. Hapuş. Hapuş.
Ema bak aşağı düşeceğim bak, fidan gitti, fidan gitti.
Hapuş. Hapuş.
Oğlum bak.
Hapuş.
Lan bak şimdi öleceğim lan, öleceğim. Aç lan şunu. Ema bak şurayı.
Kemal görev geldi.
Var şurayı aç.
Hapuş. Hapuş.
<laughs>
Gel buraya. Hapuş.
Lan niye?
Hapuş.
Ee, yürü git lan sen. Yürü git, yürü git, yürü. Oh orada ne güzel uyuyorsun. Benim yatağım gitti.
Oğlum iskeletler kavga ediyor lan.
<laughs> Şunu zaten atarsam geri... <gasps> Oğlum Enderman.
Hapuş.
Bence burası...
Hapuş. Hapuş.
Apış.
Hapuş.
Apış.
Öldüm.
Ama <laughs> bak, bak artık iskelet kardeş.
Aa.
Oğlum bizim sandık nerede? Dur belki sandığın içinden bir şey çıkar lan belki.
Hapuş.
Aa şimdi Ema lav var. Lavla hepsini yakayım mı?
Ya ya yakma.
Aa, tamam çakmak var.
Oo, lapış lapış.
Oyundan çıktım yanlışlıkla.
Oo, lan.
Ema yanlışlıkla oyundan çıktım valla. Bak.
Ya.
Aa oyuna devam et dedim, tamam. <gasps> Çakmak taşı nerede?
Hapuş.
Daha az önce çakmak taşı. Ha. Orada orada orada.
Hapuş.
Aa, <laughs> niye çıktın?
Hapuş.
<laughs> Gel lan yakacağım şimdi seni. Lan yak yanıyor lan, durduramıyorum yangını. Has. Has siktir. <laughs> Abo Ema canım. Vay pi. P I. P I dedim ha.
P I V.
Yatak var mı burada? Oğlum senin yatağın nerede? Ben uyuyacağım ya.
Ne bileyim ben.
<laughs> Abi ben bilmiyorum.
Hapuş.
Senin yatağı bulsam direkt uyuyacağım var ya.
Hapuş.
Oğlum bana bir müsaade verin artık. <gasps>
Yine aşağıya düştü.
Harbi oğlum yeter. Oğlum oyunun tadı kalmadı ya.
Hapuş.
Aa bende de taş kesici var. Hadi bakayım şimdi gelin de benizi.
Lan domuz bile bana saldırıyor ya. <laughs>
Hapbuş.
Şimdi ya yeter. Hapış.
Hapbuş.
Taş kesiciyle onu öldürebilir miyim? Taş kesiciyle onları öldürmeye çalışıyorum.
Hapbuş. Happoro hapbuş.
Oğlum ölmüyorlar lan. Emo çabuk gel Emo. Emo yaz, e, senin yatağın nerede? Uyuyacağım. Aman öl.
Hapbuş hapbuş. Ya abi bana bana ne?
<laughs> Emo bak şimdi envanterimde hiçbir şey yok. Şimdi kendimi aşağı atacağım ve bunların hepsi gidecek. Envanterim zaten bak bomboş. Gelin gelin. Hoppala. Aha geldi iki tane. Bak eğer envanterinde hiçbir şey yoksa şey, aha, aldım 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 aldım. Ekmek aldım, ekmek. Ekmek yemek istiyorum.
Tamam. Aldın hepsini değil mi? Ver bakayım bunları da.
Açılın.
Evet. Hayır. Ne yapıyorsun, mal mısın Emre?
Doğru.
<laughs> Kart kil topu. <laughs> Kil topu mu var mı?
Ne?
Emo, Emo eşyaların gitti Emo. Ekmek falan <laughs> gitti.
Ya bir git Ayaz ya.
Oğlum yatak bulamıyoruz ki uyuyak.
Ben buldum.
Nerede? Onun içinde sanki yatak var ya.
Var.
Bu mu? Hani?
Bak. Ay, Emirhan aldı.
Abi bana niye bulaşıyorsun?
Dur sandıklar ev, ev yapacağım hemen.
Bak.
Korumalık.
Ay.
Lan yeter artık yeter. <gasps> Tamam benim sandıklarım orada. Gelin gelin. Bakın. Hop ben öldüm. Sadece gelin siz de ölün. Ha ha ha. Envanterimi oğlum Atlas aklıma geliyor la. Ha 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 diye gülüyor. Pardon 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 pardon.
Ay tamam. <laughs>
Şöyle hemen ev ev yapıyorum hemen kendime. Mal mısın Ömrüm?
Yapabilir.
Ben otel yaptım canım.
Ya tamam Ömrüm bir git artık.
Oğlum bak şu zombi var ya.
<laughs> Emo gel gel korunuyoruz gel.
Çıldırdı. Ay öyle konma mı olur? Vay vay.
Emo gel bak korunmak için yer yaptım. <laughs> Nasıl? Emo gel de korunma yerimiz. Hapış. <laughs> Aha pasta var. Hemen gidip o pastayı almalıyım, ben yiyeceğim. Oğlum benim bir şeyim yok ki. Yanında uyusam olmuyor mu?
Oğlum yünleri al, yünlerden yap.
Yün sanki var ya oğlum.
Var ya.
Sandıkta var mı? E hani dur kamp ateşi vardı. Kamp ateşlerini sabah zannederler belki. Aa yanıyor. Aha.
Patladı canım.
Emo gel gel.
Yani.
Gülüşlerine osarım.
Onlar da Emo ateşe gelince yanacağı için o yüzden ben de ateşin tam ortasına geçeceğim. <clears throat> Yanlışlıkla yandım ben de. Abba! Uh. Allah'ım ne olur sabah yap. Dumanlıklardan beni zaten hiç kimse göremiyor. Neredesin? Aha pasta yiyeceğim. Pardon kekmiş. Çürük et yiyoruz yani.
O a a a a a.
Oğlum çeksin.
O a a a a a. Gülüşlerine hayranım.
Oğlum odanın hiç tadı kalmadı. Ee, ama balıklarımız falan var mı onun içinde?
Bilmem. Aa var.
Tamam o zaman. Dur hemen ben şöyle koskocaman bir yer yapacağım onlarla. Şey yapacağız. Bende de fırın var. Pardon orada fırın da var, kömür de var. O fırınla kömürü al gel yanıma.
Bana ne bana ne bana ne.
İsteyen beni sevsin. Ema getir getir getir. Bak Ema et yemek falan yapacağız. Lan bizim sandık nerede? Patladı deme.
Orada. Dur.
Aha öleceğim öleceğim. Yarım kalbim kaldı. Şarjım on. Şöyle tavuk alalım. Aa ekmek varmış burada.
Tohum da var.
Arkadaşlar e, biraz daha istiyorsanız böyle gerçek hayatlar yarın da çekebiliriz.
Biz her gün çekiyoruz.
Öldüm.
Ben de öldüm.
Hayır.
Hiçbir şeyim ateşte yanmasın ya. Hayır kömür gitti deme. Hayır. Ema kömür gitti.
Hayır. Altıma sıçtım.
Kömür sende mi?
Hayır. Testo Taylan.
Ema bak dalga geçme, kömür sende mi?
Hayır.
Ee? Vallahi kömür.
Yemin et.
Kim toplamış?
Has. Oğlum kömür yok. Oğlum sus. Oğlum yandı lan kömürümüz.
Ben Ayaz'a osurmasın.
Aha kömür orada. Kömür orada, yemin ederim kömür orada.
Yatar lan.
Hı.
Ana.
Yakıtı koyduk.
Şeyim var mı lan?
Ne?
Hı.
Oğlum çabuk şey lazım.
Ne lazım? Kömür.
Hayır.
Sikko bana. Ama çakmağın var mı?
He var kaç.
Versene.
Ya yok oğlum.
Çakmağa ihtiyacımız var ama.
Dalga geçiyor ya.
Dalga mı geçiyorsun? Ama çakmak yapmamız için nelere ihtiyaç var?
Hadi kız dedi bana kay kay. Uğraşma benimle.
Ne diyorsun oğlum?
Osuruğunu yakalarsın.
Yarrak yarrak yarrak. Yala dedi yalama.
Oha üç gece olmuş.
Oho.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi Emirhan beni duymuyor.
Şeytan gibi.
Emirhan beni duymadığı için şimdi gideceğim, vahşi kedi çağıracağım. Duymuyor ve beni görmüyor.
Oğlum şey nasıl yapıyor?
Ama kedileri sen mi getirdin?
Ne keçi?
Kedi ya. Baksana oğlum.
Mau mau mau.
Kedi hay kedi yeri oldu bu.
Hayır. No. No. No.
Ona. Ema ne yaptın oğlum?
Oğlum bir sus. Don.
Ya arkadaşlar, Emirhan kedi çağırıyor. Evet arkadaşlar, haberi yok ama ben çağırıyorum.
Oğlum yatak nasıl yapılıyor?
Yün.
Evet. Hey! Yanlış yaptım.
Neyi?
Yıldız yatağından kalkar bu
Emo ne yaptın oğlum?
Oğlum ya.
Oldu.
Sen yaptın.
Hayır. Kedilere saralım.
Kedileri
Ay.
kedi, kedileri ben çağırdım.
Yere git lan. Oğlum.
Kedileri Ayaz çağırdı.
Vay sen şimdi. Şimdi şimdi yedim. Dim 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 yedim. Gel lan. Yatağa bak burada yatak.
Benim mi?
He. Ayaz bu ne?
<laughs> Boş ver oğlum. Çünkü e, ateş falan olursa, yani geceleri ışık olursa oraya zombi ve şey gelmez.
Geceleri
Gelirse de yanıp ölür.
geceleri yatıyorum.
Yatak koy şu. Oğlum niye oraya koydun ya? Ateşlerin ortasına koy. Tamam o zaman bir şey olmaz. Zaten kamp ateşi bende daha çok var. Tohum aşağı düştü herhalde. Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duymasa.
Hayır. Altın maddeden.
Teste Taylan. Aha tohum düştü.
N N N I Y.
Ee, arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım.
Yıldız yatağından kalkar baş.
Çünkü şarjım sekiz.
Yıldız yatağından kalkar baş.
Bir dakika YouTube'dan bir şey gelmiş.
Bu ne canlar verdim ne.
<gasps> Emo bu eşyaların hepsi gitti. Pişmiş tavuk falan. Her bok gitti be. Ben uyuyacağım, çık. Bak döverim ha seni.
Bana mı vuruyor?
Yıldız yatağında kokmam. Tüm eşyalarım.
Orayı kapatmamız lazım.
Sen bunların hepsini kömürden yaptın değil mi?
<laughs> Neyden?
Ha bunları.
Neyleri? Yo, sandıktan çıktı. Oh, ama sondan sonunda kömür ve tropik balığımız var. Acıktın mı? Tropik balığı alıyor. Al al. Ema bak pişmiş. Pişirdim. Ema. Al la şunu. Bak yoksa ben yiyeceğim, sana bırakmayacağım.
Dur la. Ne diyor oğlum?
Yıldız yatağından kalkar. Tamam o zaman ben yiyorum.
Ya oğlum. O ver ver ver.
Tropik balık. Al.
Karnım aç zaten.
Ama değil de gerçek hayatta da karnım aç. Şimdi. Ay kedi oraya sıkışmış. Çok yazık olmuş.
Ayaz bu arada buraya dikkat et, haberin olsun.
Nereye?
Bir dakika. Buraya tamam mı?
Niye?
Görürsün. Hayır. Oraları yapma. Dur ben yapayım.
<laughs> Ne la? Oğlum oraları koymayacaksak şey yapayım. Kapatayım. Ben ne ne? Ya bak! Ya
<laughs>
daha hala tropik balık derdindeyim. Ama senin ben yapacağın işin.
Trafik var.
Ya düştüm aşkım.
Ama boş.
Tamam sus. Babam uyandı. Hem bak ışık gerekiyor oraya değil mi? Dur aslında. Oğlum burası hayvanlı.
Yıldız ya ta... Aha şey yapabilirim istesem.
Yıldız yatağından. Lan! Ne oldu?
<laughs> Lan oradaki lav ne alaka?
Ya oğlum ya.
Oğlum bir dakika lan, orada kırık taş jeneratörü mü var? Aa, trafik balığımız daha var.
Lan yanıyor.
<laughs>
Yok ya.
Trafik balığımız daha çok var ama. otuz iki tane.
Ay derdim
Tamam öldüm. Ama çakmak var mı olur? Veya ender gözü. Çıkmamız gerekiyor burada. Dur, kırık taş jeneratörü yapacağım.
Ayaz.
Heh.
Ayaz açlığım acıktım var.
Tamam.
Harbi lan. Trafik balık hemen yemeliyim. Oo, trafik balık kadar güzel bir tat yok.
Evet arkadaşlar. Kanala abone ve like atmayı unutmayınız.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Pasta var ha.
Enderman bir son kesesini.
Tamam oğlum, olabilir de bizim ev nerede? Ama bizim ev nerede?
Aa, orada.
Hani bu mu?
Ale alevlerin içinde.
Hani <laughs> niye alevlerin içine koydun?
Yıldız yatağından kalktı.
Tamam sus.
Yıldız yatağından kalktı.
Aa, köylü geldi.
Hani
Köylü yürü git. Aa, pardon, seni köylü zannettim.
ben de diyorum buraya niye gittin?
<laughs> Ya bak döverim ha seni bebe. Dudukla kırık taş jeneratörü yapacağım. Ya bak döverim ha seni bebe.
Oo, oo, oo.
Emo mal mısın bak senin bu.
Hayat hayat şaşırtır zaten.
Ya. Ama bak lavla suyu ver yoksa seni aşağı atarım ha.
Vermiyorum kardeş.
Vermiyor musun? <laughs>
Veriyorum dur.
Çabuk ver.
Veriyorum dur.
Yoksa bak öldürürüm ha seni. <laughs> Seni şimdi oraya kilitleyeceğim. Hiç kırılmayan taşlarla hem de. Gel gel, kaçma kaçma. Kaçma lan. Bak öldürürüm ha seni.
<laughs> Hayat şaşırtır.
Ya Ema bak öldürürüm ha seni.
Hayat şaşırtır.
<laughs> Bitti.
Ya bak döverim ha seni. Cidden bak atarım ha. Söyle suyumu ve lavımı verir misin?
Tamam, vereceğim. Aa, vereceğim.
Vermiyor mu?
Verdim. Dur, veremedim. Dur. Vereceğim.
Tamam ver. Ya.
Ver. <laughs>
Ha. Ama yürü git ya.
Evet. Crazy boy. Cana bak hadi. Aa.
Bak.
Aa.
Ben uyudum burada.
Ne?
Uyudu. Sen de uyusana.
Ayaz.
Hı. Bak döverim ha seni.
Hayır.
Aa, pasta için çok teşekkürler. Şimdi
<laughs>
bak hiçbir videoda küfür etmem ama bu videoyu küfür ettirdim. Bana ne?
Tropikal balık gitti. <laughs> Gitti. Gitti.
Aha.
Nerede?
Havuz yaptım. Buradayım. Bak şimdi hep sular içinde yatacağız.
La
Ama havuzun içindesin. Nasıl? Jacuzzi.
Çok iyi.
Bak Emo. Bak oyundan çıkarım.
Esmer, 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 esmer.
Şimdi
Amudumu, amudumu. Ay
kötü.
Crazy boy Agnes.
<laughs> Ya söyledim ha sana.
Esmer, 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 esmer. Amudumu, amudumu, amut, amut.
Tabii ağladığın için ancak açarsa.
Arkadaşlar tabii videonun sonu gibi T N T alıp T N T ile burayı patlatacağım.
Bu T N T'yi nereden buluyorsun?
<laughs> Yaratıcı malı. Ama şeyden, oyundan çıkmadan. Ben sana göstereceğim.
Bence videonun sonu gelsin çünkü şarjım beş.
Ve bir videonun daha.
Sonuna geldik arkadaşlar.
Evet, şimdi hemen e, ayarlardan. Ama bak dur vurma.
Tamam.
Ya bak döverim ha şimdi seni.
Ayarlara git.
Evet, şimdi yaratıcı moda geldik.
Ayar. Yaratıcılık mı?
Hı hı. Üç dediğimde patlatacağım.
Dur.
Ama sen şey yap. Çakmak al. Ben de bu T N T'leri yerleştiriyorum. Daha da bu oda
Oğlum T N T'yi nasıl yapıyor?
boş ver.
Evet.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi şuraya bir yazı yazacağım.
Abone olun arkadaşlar.
Çık lan koyun.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Aman hiç yazmaya bile gerek yok. Siz yine de abone olun. Evet, yatak çok uzakta. Çakmak var mı lan sende?
Hayır yok ki.
Tamam o zaman çakmakla beraber yapacağız. Huhu. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel bir bitiş oldu. Huhu. Çok eğlendim.
Allah'a emanet olun.
Bunlar niye hiç patlamıyor lan?
Ben de bilmiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Yarın yeni videolar gelecek.
Oğlum harbiden niye patlamıyor? Hemen şuraya da T N T'yi şey yapalım. Ve bir videonun daha sonuna geldiğimiz gibi. Ve bunu da sizler için yakıyorum. Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın.
Durun. Ben burayı full yakacağım beyler.
Artık kız izleyen varsa da. Kız izleyici varsa da yorumlara yazsın. Kızsan çok tatlısın. Pardon. Kızsan çok güzelsin. Erkeksen çok yakışıklısın. Cinsiyetsizsen <laughs> bilemiyorum.
Acaba kime diyor?
Lan.
Abla
Tüm kızlara. Anladın mı? Tüm beni, tüm bana abone olan kızlara diyorum.
onlara mı?
Hayır.
Özel yoksa
Bana abone olan kızlara diyorum ama.
yengemin yanında.
Ya bak döverim ha seni. Küstük diyorum la.
Var.
Küsüz la.
Aynen onu bunu değil.
Evet küsüz.
Ya anneniz.
Hani sen ben içirsene ki.
La yürü git lan, ne yalan atıyorsun?
Evet, hani demedim.
Hayır.